Şuradan dönelim. Aha. Beklediğimiz an. Evet arkadaşlar. Yalnız bir devuşka. <laughs> Привет.
Привет.
Как дела?
Хорошо.
Как тебя зовут?
Маша.
Маша? Э, куда идешь?
Rixos Sungate?
Э, окей, можно садиться?
Хорошо.
Хорошо.
Спасибо.
Пожалуйста. Меня зовут Ümit.
А, понятно. <laughs>
<laughs> Repeat after me. Do you speak English?
А, yes.
Yes. Repeat after me. Ümit.
Умит.
My name is Ümit. Da. Arkadaşlar bir kızlı kız gördüm, tanıştım. Vallahi <laughs> her şey çok hızlı oldu. Rus bir arkadaşımız sanırım. Biraz İngilizce, biraz Rusça konuşuyorum. Bakalım hayırlısı. Rixos Sungate'e gidiyormuş. Ee, onu bırakayım. Vallahi biraz heyecanlandım yani. <laughs> Ee, Какая страна?
А, Russia.
Russia.
Да.
Moscow?
Uh, no, Siberia. Сибирь.
Siberia.
Да.
А, хорошо. Do you vacation?
А, yeah?
Yeah? Хорошо. Очень хорошо. Arkadaşlar e, Rusmuş arkadaşımız. E, Sibirya'da yaşıyormuş. Moskova dedik ama tutturamadık. <laughs> Sibirya. Onu oteline bırakacağım şimdi. Bakalım. Instagram'ını isteyeceğim. Belki verir. Ama yüzde doksan verir gibi. <laughs> Rixos Sungate. Kuda. Gıdeye. <laughs> Aa da. Da.
Teşekkür ederim.
<laughs> Do you speak Turkish?
No.
<laughs> No. Merhaba, nasılsın?
Aa, nasılsın? İyiyim.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
İyi, <laughs> iyiyim. Eh, do you have Instagram? Yeah?
Yeah, yes, I have. But I don't have internet.
Пожалуйста. Спасибо. <laughs> У- Увидимся, да?
Увидимся.
Пока.
Гуля-гуля.
Güle güle.
Ага.
<laughs>
Зачем? Why do you need it?
Why do you?
Why? For your YouTube?
Eee, he YouTube'da.
Um,
Lan ne diyeceğiz ki ya? Merhaba.
Merhaba.
Otobüs bekliyorsunuz galiba.
Evet maalesef ama gelmiyor.
Yalnız buradan otobüs çok geç geliyor. Bir saatte bir falan geliyor.
Öyle mi?
Aynen.
Hadi ya.
Eğer eee, sıkıntısı yoksa götürebilirim ben siz gideceğiniz yere kadar.
Olur aslında. Ama başka yere gitmeyiz. Çünkü sizi tanımıyorum.
Ya siz nereye gideceksiniz? Ben kampüs tarafına doğru gidiyorum ama.
Bu tarafa doğru gideceğim.
Tamam. İstiyorsanız götüreyim ben sizi oraya kadar.
Olur. Teşekkür ederim.
Kask takmasını biliyor musunuz? Daha önce bindiniz mi motora?
Hayır.
Ops. Onu bir dakika. Çünkü buradan otobüs bayağı bir geç geliyor. Her bir saatte bir geliyor.
Aynen, ben saattir bekliyorum. Yok. Bir tane bile geçmedi.
Bir dakika, şunu bir satayım da. Gel, şu takıyorum. Tamam.
Teşekkür ederim.
Sol taraftan bineceksin. Sağ taraftan ayağını yakma. Bir dakika, eldivenimi giyeyim de. Tamam, bin.
Şuraya yaklaştıralım.
Yok hallet.
Pardon. Merhaba.
Efendim?
Tamam, telefonla konuşun da ondan sonra konuşalım isterseniz. Adres soracağım da size.
Tamam tamam sen. <laughs> Tamam tamam kapatıyorum ben arayacağım seni.
Sevimli bir kız arkadaşa benziyor inşallah. Ya, merhaba. Ya ben Pierre Lotti'ye gitmeyi düşünüyorum da.
Hı hı.
Yani yol, yolu bulamadım.
Bilmiyorum. Ben de o tarafa geçeceğim ama nasıl geçeceğim inanın bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz? Siz de mi Pierre Lotti'ye gidiyorsunuz?
Evet oraya gideceğim ama nereden?
İstiyorsanız beraber bulmaya çalışalım yolu.
Ben yok teşekkür ederim.
Neden?
Ben yok ya ben otobüs ya da minibüsle falan giderim bir şekilde.
Korkuyor musun motordan yoksa beni tanımadığın için mi?
Hem sizi tanımıyorum hem de zaten motor korkum var.
Ya şöyle söyleyeyim sana. Her şeyin bir ilki var. İstiyorsan bir dene bence. Hani eğer korkarsan seni yarı yolda, yani müsait bir yerde daha doğrusu bırakabilirim.
Yok gerçekten teşekkür ederim. Ben korkuyorum gerçekten.
Öyle mi? Bak gidiyorum bir daha.
<laughs> Kaza falan oluyor.
Daha önce motora bindin mi peki?
Bir kez bindim ama ondan beri tövbe ettim ya.
Neden? Çok mu hızlı gitti yoksa?
Çok fazla kaza yapıyorum.
Ama bak motorum çok küçük bir motor. İstiyorsan deneme şansın var şu an bak. Bu şansı kaçırma.
Ya bilmiyorum ama hem sizi tanımıyorum.
Ben YouTuber'ım. Onu sana söyleyeyim. Şu an bu arada kamera kayıtta. Ee, <laughs> evet kamera kayıtta.
<laughs>
Trolleme falan yapmıyorum. Ee, bak sana şöyle söyleyeyim.
Ama benim de YouTube kanalım var.
Çok YouTube kanalım var.
Ne yapacağız şimdi? Evet.
Ciddi misin? E tamam o zaman sen benim halimde anlarsın.
Tamam anlıyorum ama.
Bu videoyu yayınlayabilir miyim bu arada? Hani gelmesem bile, motoruma binmesem bile bu videoyu yayınlayabilir miyim? <laughs> Bak tanışmış olduk. Uğur ben bu arada.
Dilan.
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 Memnun oldum Dilan. Pierre Lotti'ye gideceksen bak beraber gidelim. Çok bak ısrarcı olmayacağım. Son döneceğim. İyi düşün. Düşünmeni istiyorum.
Yavaş kullanacağım söz veriyor musun?
Yavaş zaten ben yavaş kullanıyorum ve bu motor zaten çok yavaş gidiyor.
Güvenemedim.
<laughs> Bak bir kilometre gidelim sadece. Korkarsan indireceğim seni müsait bir yerde.
Söz mü?
Söz.
Tamam anlaştık.
Bak anlaşmayı yapıyoruz.
Bak kamera çekimi Tamam.
Kamera çekeyim de aynen. Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Benim şimdi arkamda çanta var. O çantayı sen takmak zorundasın.
Tamam ben mont giyeyim.
Tamam biraz ağır ama çantam. Çünkü YouTuber olduğum için kameralarım var içinde. Canım bozuk param yok ya. Ama dur gel gel. Gel gel. Şey kalsın. O satarsın başkasına, tamam mı? Ben normal telefonda konuşan birisinin yanına hayatta durmam da. Baktım çok kahkaha atıyorsun.
<laughs> Aslında biraz sinirliydim.
Herkesin suratı beş karış.
Tarçın da sinirden gülüyordum.
Neden? Yani anlatmak istersen tabii. Sonra anlatırsın belki.
Ben de kalsın ya.
Tamam peki. <laughs> Dilan çanta.
Ama hızlı gitmeyecek.
Yok zaten motorum çok yavaş gidiyor.
Bu arada motorumu satıyorum ben. Vedalaşma konuşması yapıyordum aslında. Vedalaşma videosu çekiyordum. Herhalde şu an biraz daha eğlenceli bir video çıkacak diye tahmin ediyorum.
Galiba.
Çok ağır bak çantam. Çok ağır değil mi?
Bayağı
Arkadaşlar.
ya benim omuriliğim sol tarafa doğru değil.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Teşekkür.
O zaman bu motorla kız gezdirme videosu oldu benim için. <laughs> Dilan, senin de mi YouTube kanalın var?
Evet.
Aa süper. İyi tamam. Konuşuruz o zaman gittiğimiz yerde.
Tamam, kask falan.
Ha pardon, kaskı sana vereceğim çünkü bir tane kaskım var benim. Artık polis çevirse de yapacak bir şey yok. Önce can güvenliği, yani benim artçımın güvenliği. Takabilecek misin? Biraz kaskın büyüktür ama.
Çok çirkin duruyorum.
Yo hayır, çok güzel duruyorsun. Bak videolar izlediğin zaman kendine şöyle ben sana hatta çekeyim seni.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Ya,
Çok şirin oldun. Cidden diyorum sana.
bunu indiriyor musun?
Onu ister, onu istersen indirme. Yol boyunca konuşuruz belki.
Tamam.
Tamam mı? Hadi o zaman binebilecek misin?
Bilmiyorum ama bu çok ağır düşecek bu.
Düşmez düşmez, merak etme.
Ama çok ağır.
Ağır ama yapacak bir şey yok.
Ama ya düşerse?
Mecbur. Düşmez ya. Taktik ya artık onun şeyine.
Emin misin?
Evet eminim.
Düşecek gibisin.
Vallahi düşmez.
Çok çirkin duruyor.
Hayır ya, yemin ediyorum sana çok tatlı duruyorsun.
<laughs>
Vallahi daha tanışalı iki dakika oldu ama tatlı matlı diyorum sana.
Teşekkür ederim.
Hadi binebilecek misin?
Ya kız nereden bineceğim ben?
Bak şu basamağa basacaksın.
O taraftan binsem olur.
Tamam, nasıl istiyorsan.
Keşke ilk sen bin. Ben ondan sonra binerim.
Ben bineyim tamam. Hadi. <laughs>
Bak bu çok ağır düşecek diyorum, çok ağır.
Düşmez. Merak etme.
Hareket ediyor.
Sen merak etme. Düşmez. Ha, motor durdu. Ne yapıyor arkadaş? Dilan.
<laughs> Yavaş ama
Bak Dilan, ben bilmiyorum. Bir, bir, birine daha soracağız burayı.
tamam. Ama ben arkadan düşeceğim sanırım.
Yok yok düşmezsin. Sıkı tutun.
Yarım
O zaman sarılacaksın bana.
Tamam.
Tamam sarıl. Yeni tanıdığım birisine sarılmak nasıl bir duygu? <laughs>
Ama yavaş, tamam mı?
Tamam merak etme. Vay be. Canım motorum ya. Gene bak bana arkadaş buldun. Şimdi
Hmm, karşıdaki kızla konuşsam mı acaba? Otobüs falan geliyor mu? Otobüs bekliyor herhalde. Abi kırmızı falan geç, boş ver. Hala bana bakıyor.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ee, otobüs bekliyorsunuz ama bugün
Evet ya, yarım saattir bekliyorum, gelmedi hala.
gelmez zaten.
Yalan söylüyorsun! Yalan!
Pazartesi olduğu için bir de pandemi var ya. Saatleri değişti bunların.
Evet, haklısın.
Ee, eğer gideceğiniz yer uzak değilse ben bırakabilirim sizi. Nereye gideceksiniz?
Pınarkent tarafına gideceğim ama sizi meşgul etmek istemem eğer işiniz varsa.
Yok. Benim acil bir işim yok. Ben zaten buradan kampüse geçecektim. Ee, şeyse bırakabilirim sizi.
Aslında olabilir. Pınarkent'teki işim de zaten geç kaldığım için gitmem. Beraber kampüse geçeriz o zaman.
Tamam olur, o zaman götüreyim ben sizi o şeye, kampüse kadar.
Olur.
Bırakayım, hem giderken laflarız biraz yolda.
Tamam. İşiniz yoksa biraz oturabiliriz.
Olur, otururuz. Sol taraftan bin.
Ne olur ne olmaz. Arkadan araba gelir görmeyiz falan filan. Yapıyor. Ee, ileride bir tane kız otostop çekiyor lan. Aha. Bakalım.
Merhaba.
Buyurun.
Yaklaşık on beş dakika sonra Yaylada'da bir iş görüşmem var.
Evet.
Ve eğer otobüse binersem geç kalacağım. Senin de işin yoksa beni Yaylada'ya kadar bırakabilir misin?
Tabii olur. Gel. Motor bindin mi daha önce?
Ama daha önce motora binmedim ben.
Ben sana atayım. Bak bir dakika, bir saniye. Buradan ee, sol ayağını buraya atıyorsun. Bana tutun ama. Bana tutunarak biniyorsun. Ah, tamamdır. Yaylada mı gideceksin?
Evet.
Şimdi terse kaldı. İleriden dönelim madem.
Biraz yavaş gidersen daha önce korkuyorum biraz.
Anlamadım.
Biraz yavaş gider misin?
Yavaş gideyim.
Evet, daha önce
Ha, tamam, sıkıntı yok ya. Buradan da dönüş yok galiba ya. İleriden artık. Buralı mısın?
Hayır.
İzmirlisin. Ha. İzmir neresinden? Çiğli. Anladım. İzmir güzel ya. Bir kere geldim ama çok para gidiyor. Nasıl bu hız, güzel mi? Tamam madem bu seferlik senin için yavaş gidelim. Tamam.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo! Abo hayatım yalan benim. Benim de işim zaten yoktu bugün ya. İyi denk geldim bak. Geziyoruz.
İnşallah alırlar işe. E, okuyor musun sen burada?
Evet.
Nerede okuyorsun?
Boğaziçi Üniversitesi.
Aa ben de orada okuyorum. Hangi bölümde okuyorsun?
Uluslararası Ticaret Bölümü sen?
Ben pazarlama okuyorum ya. İlk yıllık, Allah kahretsin.
Ya Ayşe ablamla denk gelmedi. Daha önce görmedim.
Vallahi ben de seni ilk defa gördüm ya. E dersler nasıl? Finallere geçebildin mi?
Yani iyi gibi.
İyi gibi. Sen titriyor musun ya motorda şimdi?
Yok.
Biraz titreme var sanki. İlk defa heyecanlısın herhalde.
Evet.
Kızlar! Artı ile eksi severim seksi. seksen üçlüyüm, sekste güçlüyüm. Anında değişirim, çok güzel sevişirim. Müziklerin efendisi burada. Gelsenize. Kahve içersiniz, fal ikramımız. İkramdan dedi arkadaşım, fal bakılır dikkat sarı. Titrettin beni, titrettin.
Şöyle ben bir dakika.
Çok teşekkür ederim. Sana erken bile geldim.
Bir saniye. Geçtik mi şu anda?
Evet. Bu iyiliğine karşılıksız bırakmak istemiyorum. Eğer akşam müsaitsen sana bir kahve ısmarlamak isterim.
Olur. Ee, yaz numaramı vereyim.
Numaranı sen ver, ben akşam seni arayayım.
Sen beni çaldır. Aynen.
Tamam.
beş yüz kırk üç iki yüz altmış altı otuz beş kırk altı.
Tamam. Adın neydi?
Sen çaldır beni. M- Mert. Benim adım.
Tamam.
Mert Buruk.
Ben seni çaldırayım o zaman.
Tamamdır.
Akşam görüşelim.
Tamamdır oldu. Akşam kaç gibi?
Akşam sekiz dokuz gibi fark etmez o ne zaman müsaitsen.
Akşam sekiz dokuz gibi. Tamamdır. Ee, bu o zaman olmadı iki kişi geleyim ben seni alayım.
Tamam.
İnşallah olursa işin.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Tamamdır.
Fark etmez.
Tanışmaya memnun oldum.
Tamam, evet.
Buse miydi?
Buse.
Buse. Tamamdır.
Evet, tamam. Görüşürüz.
Tanışmaya memnun oldum. Görüşürüz.